Yani 4000 doların altına indiği an korkmaya başladım açıkçası. Çünkü Bitcoin'de tam olarak teknik analizde de, temel analizde de bir şeye bağlayamıyoruz. Yani bir ülkenin başbakanı, cumhurbaşkanı konuştuğunda, herhangi bir felaket olduğunda Bitcoin düşer yükselir gibi bir şey değil Bitcoin. Bitcoin tamamen talebe arza göre değişiyor ama bir taraftan da şunu unutmamaya çalışıyorum. Bütün dünyanın içinde bulunduğu bu küresel krizin ortasında bankacılık sektörü bu kadar sıkıntıdayken, gerçekten karşılığı olmayan borçlar tüm dünyada halen daha devam ediyorken Bitcoin ödeme sistemi olarak gerçekten hem hükümetler adına hem çok büyük üreticiler adına ödeme sistemleri anlamında vazgeçilemeyecek, bu dönemde en azından vazgeçilemeyecek bir kripto para açıkçası. O nedenle bir taraftan da ne olursa olsun Bitcoin'in çok fazla bizi korkutmayacağını da düşündüğüm için 4000'in altında korkmaya başlamıştım ama 4000'den gelen bu toparlanmayla birlikte daha önceden verdiğim hedeflerimi yeniden beklemeye başladım. Bu hedefler neler? İlk önce önümüzdeki hafta veya Nisan'ın ikinci haftasına kadar yeniden 7000 dolar üzerinde 10.000 dolara hedeflemesini, 10.600'e hatta hedeflemesini bekliyorum. 10.600'ün kırılması durumunda ise 12.000 dolar ve 14.000 dolar hedefleri var. Ama Bitcoin'in bugüne kadar gördüğü en yüksek seviyesi 17.000 dolar seviyesi zaten. 17.000 doların üzerine çıkmadığı sürece evlilik çalışmama pek gerek kalmıyor. Yeni fiyat ortalaması istatistiği için olmayan bir fiyat hesaplamama gerek kalmıyor. Ama bu süreçte eğer 7000'in üzerinde tutunma da görürsem önümüzdeki hafta 10.600'leri net beklemeye başlarım diyorum Bitcoin için. Benim de var biraz. O yüzden de ben olarak <laughs> konuşuyorum.